Gazeteci Kavas'ın acı günü. Aydın Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi ve Ses Gazetesi muhabiri Mehmet Kavas'ın hayatını kaybeden kız bebeği Gökçe Kavas son yolculuğuna uğurlandı. Gazeteci Mehmet Kavas ve Aysun Kavas çiftinin yeni doğan kızı Gökçe Bebek, bir süredir Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi görüyordu. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen, Gökçe Bebek bugün hayatını kaybetti. Gökçe Bebek'in vefatı Kavas ailesini derinden üzdü. Gökçe Bebek'in cenazesi, Efeler ilçesi Işıklı Mahallesi'ndeki mezarlıkta kılınan cenaze namazının ardından, toprağa verildi. Gazeteci Kavas'ın acı gününde aile ve dostlarının yanı sıra Aydın Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ferdi Uzun, Aydın Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cem Ulucan ve meslektaşları yalnız bırakmadı. Cenaze töreninin ardından, Kavas ailesi taziyeleri kabul ederken, meslektaşları başsağlığı diledi.